Biz iki bin beş yıllarında burada çalışmaya başladım. Bu sıcak suyla ilgili araştırmalar yaptım. E, ruhsat aşamasının nasıl olacağını, e, gerekli araştırmalarımı yapıp girişimlerde bulundum. E, daha sonra işte kuyularımızı açmaya başladık. E, ilk açtığımız kuyu şu anda yaptığımız analizlere göre e, maden suyu olduğunu tespit ettik. E, bunun şimdi e, gerekli girişimlerini yaptık. E, bu buraya bir dolum tesisi kurmayı düşünüyoruz. E, yurt dışındaki bazı şirketlerle görüşmelerimiz var. Hatta ay başında buraya gelip e, toplantılarını yapacağız. E, bunun haricinde e, profesör hocalarımız var e, üniversitelerde. Onlar da bir altyapısını hazırlıyorlar. E, buraya e, benim yirmi yıllık hayallerim. E, yirmi yıldır e, hayal ettiğim şeyleri şu an e, başarmaya çalışıyorum ve e, çoğunluğunu da başardım. E, tabii suyu e, tahlil e, yaptırdık. E, çünkü maden suyu olduğundan e, biz kendimiz de e, şüphe ettik. Bu yüzden bir analiz yaptırmak istedik. E, yaklaşık şu bir aydır e, bunun çalışmalarını yaptık. Geldik e, makinalarımızı çalıştırıp e, numunelerini aldık. Numuneleri götürüp analizini yaptırdık. E, burada gördüğümüz analiz raporlarında e, suyun iletkenliği bin yirmi beş. E, ayrıca mineral toplamı dokuz yüzlerde. E, fakat e, bu şimdi kuyumuz üretime geçtiği zaman bu mineral sayısı da artacaktır. İletkenliği de yükselecektir. E, şu anki durumuyla, yani şu an aldığımız numuneler neticesinde maden suyu. Ama üretime geçtiğinde e, bu mineral sayısı yükseldiği zaman zengin mineralli su olarak da maden suyu olarak da sunulabilir. E, biz e, şahsen şaşırdık. E, gerçekten içinde herhangi bir yabancı madde yok, kükürt yok. E, şaşırdık. E, biz jeotermal amaçlı e, bu ruhsatımızı alıp çalışmaları yaptık. E, ayrıca burada zaten bizim e, ilk düşündüğümüz projeler burada e, uluslararası bir sağlık turizmi.
E, ayrıca şehir ısıtmacılığı, e, şehir ısıtmacılığından dönen suyun burada e, halkımızı teşvik edip e, seraların yapılması. E, ayrıca yani burada ben kendim de Manyaslı olduğum için e, gerçekten e, ben kendim dahil Manyas sürekli göç vermektedir. E, bunun e, önlemini almak için e, ben kendim işte yani burayı sevdiğim için, kendi memleketim sevdiğim için buraya bir istihdam sağlamak istiyorum.